Evet arkadaşlar, bugün hepinizle beraber nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizinle beraber e, dünyanın en gıcık bana oyununu oyn- oynayacağız bence. yüzde on dördünü tamamlamışım normalin. Hard'ı hiç düşünemiyorum. Bir de daha birinci bölümdeyiz. Şimdi arkadaşlar birazcık oyuna baktım, böyle zıplıyoruz. Mesela düştüm ben. Burada basılı tutuyorum. Oho, on yedi yaptık ama. Değdi değdi. Vurduk. Güzel. Hayır! Çarptık. Bu oyunu kesinlikle oynamayın. Oyunun fiyatı kaçtı Play Store'da? yedi T L gibi bir şey. Ama ben böyle paralı oyunları nereden indirdiğimi söylemeyin. Gerçi. Şimdi ona değince ölüyormuşuz. Ben daha önceden hiç değmemiştim. Ben de ölmüyor zannediyorum ya. Sen nasıl iğrenç bir küpsün? Sen nasıl iğrenç bir küpsün? Allah Allah ya. Cinnet geçirir bu insana. Tabi insan mısınız bilmiyorum. Tamam tamam şaka yaptım. yüzde on sekiz yaptım. İnsan mısınız diye şaka yaptım. Lan niye çarpıyorsun? Allah'ım ya. Bakalım. Yeter, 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 yeter. Tablete vuruyorum artık. Yeter ya. İnsanı iki dakikada çıldırtıyorsun. Güzel. Vur, vur, vur. Hadi. Bu ne ya arkadaşlar? Abo. Benim gözüm acaba donuyormuş. Benim gözüm kör değil arkadaşlar. Bozuk da değil ama.
Nilda bana oradan yok şunu.
Neyse şimdi yapacağım. Ben proyum. Evet, yıllar geçti. Hala yapamadım. Bir de durayım ya. Dur Allah aşkına ya. Hop. Sakin ol. Sakin ol. Sinirli. Neyse. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol. on beş kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. Vurdum vurdum saymadım.
On beş kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. Vurdum vurdum saymadım.
Evet. on beş kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. Vurdum vurdum saymadım. <laughs> Ya saldırdım.
Saymadım.
on beş kişiye saldırdık. Vurdum vurdum neyse. Alırız biliyorum. Abi zıplamıyor. Harbi zıplamıyorsun. Yapacağız yapacağız, yapacağız. Ya kırk sekiz kere öldük ya. Hep biz küpüz de hem kafamıza bir sürü bıçak girdi. Ka- kafamız yanıyor ya. Bu nedir?
Yanıyor kafam yanıyor. Kafam yanıyor anne. Kafam yanıyor. Kafam yanıyor kafam. Gel bak bir. Nasıl yanıyor kafam?
Evet arkadaşlar. Şimdi videomuza devam edelim. Hoppa da hoppa hoppa da hoppa. Hop. Yeter, zemine vuramam kafamı. Asıl hastanelik olacağım. Noobsun Ali. Noob. Arkamdan. Var geliyor arkamdan. elli beş oldu. Küpe üzüldüm ben. Kafası yanıyor çocuğun. Kafası kafası. Neyse. Abi oyunun mantığını çözemedim ben. Bu nedir? Ya bu video çok uzun olmaz büyük ihtimalle. Bir de çıkalım, başka bir şeye geçelim değil mi menülerden? Normal varmış. Mod, skip mod. En zor moda alacağım. Abi biz büyük, büyük ihtimalle daha bölümün başında öleceğiz. <laughs> Belli ki. Daha bölümün başında öleceğiz. Komik son.
Buraya aa da hadi be. Yapamıyoruz mu? Önce diğerlerini yapmamız lazımmış. Bir de Pasifik burada mı ya? Önce ilk normal mi ne anlamadım. Tekrar başladık. Hı hı. Zıpla zıpla. Oyun Play Store'da güzel bir şekilde alınıyor. Şimdi. Of, kafayı yedirttiniz ya. Allah Allah. Abo. Kafayı yedirttiniz. Kafayı kafayı. Kafa kalma. Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ee, videoya devam edeceğiz ama önce e, Osmanlı Devleti'nin kanalına abone olmayı unutmayın. E, like atın. Sen o yüz aboneleri bence çok hak etmiyorsun. O da bilmiyorum. Belki hak ediyorlar ama. Evet arkadaşlar. Ee, abone oldum. Bildirimleri, bildirimleri açın, like atın. Hadi videomuza geçelim. Bu nedir? Abi kafaya yedirtme bana. Bu oyunun müziği çok sıkıcı ya. Bence benim koyacağım müzik daha iyi olur arkadaşlar. Of. Vuracağız çıktı çıktı cıktır Adana'da Adana Adana merkez patlıyor merkez sigara alıp ay golü patates bu adamla patates boş kafayla yaptım lan ses kesler. Oğlum güzel bir hoş işler hadi hadi izleyiciler şampiyon ortalar benim de işler. Üç var. Bence arkadaşlar güzel bir şey yaptım. Bu videoda buraya kadar o zaman, o zaman. Çünkü bu oyun sadece böyle bir kapsamlı, e, size bayağı bir güzel şeylik içerik sunmaya çalıştım. E, öncelikle arkadaşlar bu videoyu beğenip like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de şu bildirim tuşunu kırarsanız beni de mutlu etmiş olursunuz.
Basma, al kırdım kırdım.
What the fuck?